Gazze'de yaşanan vahşi soykırım karşısında kınamanın, lanetlemenin, telefon diplomasisinin ve bildiri yayınlamanın zamanı çoktan geçmiştir. Zaman uzun uzun konuşmalar yapma zamanı da değildir. Zaman konuşma zamanı değil, yapma zamanıdır. Bu vahşet karşısında mutlaka somut adım atılmalı, yaptırım uygulanmalıdır. İçinde bulunduğumuz durumda edebiyat değil, cesaret ve aksiyon lazımdır. Somut adımlar neler olabilir? Örneğin Gazze'deki katliama açıkça destek olan Amerika'nın topraklarımızdaki İncirlik üssünün kapatılması olabilir. İncirlik üssünün bir an önce kapatılması gereklidir. Kürecik, Türkiye'deki NATO radar üssü doğrudan doğruya Amerika'ya, dolaylı olarak İsrail'e hizmet etmektedir. İran'ın son olarak İsrail'e düzenlediği füze saldırılarında Kürecik radar üssünün İsrail'i koruyan bir rol oynadığı İsrail medyasında da açık bir şekilde yer almıştır. Böyle bir noktada Kürecik radar üssünün acilen kapatılması gereklidir. Her zaman söylediğimiz gibi Siyonist İsrail'i korumak bize mi kaldı Allah aşkına? Azerbaycan petrolü Bakü-Ceyhan petrol boru hattı vasıtasıyla Türkiye üzerinden İsrail'e gitmeye devam etmektedir. Bu petrol boru hattının acilen kapatılması, petrol sevkiyatının durdurulması gereklidir. Türk Silahlı Kuvvetleri refakatinde bir güvenlik koridoru oluşturulmalı. Gazze'ye deniz yoluyla insani yardım malzemesi ve gıda ulaştırılmalıdır. Bugün İspanya bile Gazze'ye havadan paraşütle insani yardım ulaştırıyor. Biz asırlar boyu Filistin'in hamisi olan ecdadın torunları olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Filistin'e bir ekmek ve su bile ulaştırmaktan aciz olamayız. Eğer gerekli somut adımları atmazsanız ve sadece kınamakla, telefon diplomasisiyle yetinmeye devam ederseniz, maalesef üzülerek söylüyorum, Gazze konusunda gerekli adımları atmayan bir hükümet olarak tarihe geçeceksiniz. Buradan iktidara çağrıda bulunuyoruz. Bir besmele çekin, kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil Cenab-ı Allah'tır deyin ve somut adımlar atın.